ようこそ、私のソウルソサエティへ。私の霊圧で自壊しろ。
Aha, pite. Sonunda buldum seni. dokuz, dokuz seviye ama sopayla bayıyoruz arkadaşlar. Bayıldı. Arkadaşlar bu Mejo meyvesini daha çok seviyor. Eğer Mejo meyvesiyle bunu... Yok, Mejo meyvesi değil bu. Bu çiğ etle besleniyor. Buna çiğ et vermemiz gerekiyor. Evet. Normalde çiğ balıkla beslerseniz yüzdelik dilimi daha iyi olur. Daha kısa sürede evcilleşir. Ama biz Pteranodon'umuzu eğitiyoruz. Evet, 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 evet. Birazdan kalkar. O sırada ben de bir levele vereyim. Ağırla ver. Tabii bu sırada da etrafı kontrol etmemiz gerekiyor. Yırtıcı hayvanlar var mı yok mu diye. Fiziksel hayvana verin. Bunu fizikseli artıralım bunu. Bu sen Pteranodon eğerine bakalım. Pite, pite, pite eğeri, pite eğeri. Kaç levelde açılıyor? Kalan eğeri, Kars eğeri, Payş eğeri, Raptor eğeri, Pteranodon.
sekiz level'da açıyor. Açılıyor. Sonunda yemek yedi ya. Allah'a şükür ya. Biz de o zamana kadar ok yapalım. Sanki okum vardı. Böyle ok üretelim. Lif, saman, çakmak taşı. Saman aldık. Boş durmuyoruz arkadaşlar. Ne haber? Nasıl gidiyor? Beni koru. Bunu yanıma getirmemin sebebi arkadaşlar, yırtıcı hayvan saldırırsa Pteranodon'umuza bunu korusun diye, bunu korumamız için bunu yanımda getirdim. Evet, paltayla deri kasalım, et kasalım. Hadi ama. Çiğ balığımız olmuş olsaydı. Şuradan çiğ balık. Arbalet lazım bunun için. Arbalet olmadan olmuyor. Arbalet şart. Bjorlin. Bjor, Bjorlin.